Atletli YouTuber'unuz geldi. Samimiyet. Evet, gördüğünüz gibi neredeyiz? 2023 yılı sınavlı öğrenci alacak öğretim orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sonuç bilgilerindeyiz. TC'mizi gireceğiz. Evet, bakalım nasıl bir sonuç almışız. Sarpaysen doğum tarihi falan. Ve 464 puan almışız. Güzel, çok iyi. Türkçe 19'a 1, matematik 18. Fen neden zordu bu kadar anlamıyorum. İnkılap 9'a 1. Şimdi 2022 yılına özel şeylere bir bakalım isterseniz. Şimdi biz kaç aldık? 64 aldık değil mi? Adana'yı salla. Adana'yı neyse. Şimdi biz neye bakacağız? Biz kuş adasında olduğumuza göre ya Aydın'a ya İzmir, öyle bir şeylere bakacağız. Şimdi inelim. Aha, Aydın. Aydın burada. Aydın Fen Lisesi. 76 466 Nazilli geç. 45 zaten 45 kötü geç. Burası olmaz. Aydın'ı salla. İzmir'e gelelim biz. İzmir burada. Bornova İzmir Fen Lisesi. Fen 488. Oo, hay be hayvan. 477. 446 niye o kadar düşük? Çiğli geç. 41 o da düşük. Tire geç. 36 27 25 ve 461. İngilizce. Bornova Anadolu Lisesi. Güzel, buna giriyoruz. 461 puan. Bizim puanımız 464'müş. Burası 461 ve girebiliyoruz. Vay be. Bu arada Perşembe günü video atamadım. Çünkü Perşembe günü benim doğum günümdü. O yüzden kutlamayla geçti. O yüzden video atamadım. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalda olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve like görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.